Mangal yakma tekne ha. <laughs> Havaya uçmuyorsun abi. <laughs> Yandı.
Daha, daha bir gider.
Ha? Yok, gelmeyecekmiş.
Ya, ya bu Araplarda işe sana
Aynen. Gelmeyecek. Mehmet onu düşürmeyesin ama.
Hadi sever.
Arkadaşlar kalıyor.
Sen taşları sever misin?
Siz sallanıyor musunuz?
Evet, sandalye arkadaşlar.
Biz sallanıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Burak görüyor musun? Adam bir şey oldu, tam fenomen oldu.
İşte
Merhaba arkadaşlar. Nasılsın? İyi misin arkadaşlar? Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen cevap veriyor.
like, like, abone, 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 güneş.
Soru soruyor. Ana, bademleri görüyor musun Mehmet?
Hı?
Bademler hep olmuş ha.
Burada milyon tane
Valimler adam,
İçi
badem var.
adamlar valimler savaşı.
olmuştur bunların, biliyor musun? Bunları kırmamız lazım ama.
Adamlar valimler kılıç adamlar. Kılıç adamlar.
Evet.
Hmm.
Arkadaşlar kılıç adamlarla aşağıda silahlar tutuyor.
Sen oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Arkadaşlar benim, benim burada burada oyunlarım var.
Hileli oyun oynuyor, hileli. Hı.
Çünkü benim de bu silahlarım var. Benim burada
Başka
Gösterelim.
silahlarım
silahları var.
Gösterelim.
Hayır göstermeyin, ben biliyorum zaten.
Bakın. Bakın neyse oyun yükledim.
P U B G mi oynuyorsun yoksa sen?
Eli parça oynayayım.
P U B G oynuyor ya.
Ben parça oynayayım.
Adam sıfır sıfır.
Adam fısıltı.
Sıfır sıfır.
Ben
Torba yaptık.
Koruk şurubu mu?
Ha? Yapacağım daha.
Oo.
Bunu süzmek için yaptım şey Hüseyin. Şimdi bunu şey yap, süzerim. Ondan sonra şekeriyle kaynatacağım.
Hmm.
Derya'ya dedim yaparsan burada aha gel ateş ateş hepsi var.
O da yapmayı düşünüyor. Ben çay şekeri getireceğim yarına.
He. Ben de şeyden aldım.
Petrolde var mı?
He.
E petrolde alırım ben o zaman.
Petrolden aldım.
Hı.
on kilo aldım. Ya siz de on kiloluk mu yapan, beş kiloluk mu yapan? Ne kadar yaparsın?
on kilo yeter.